Daha burada konuşuyoruz, başkanlar atıyor ya. Rahatsız olarak diyor yani.
Evet arkadaşlar.
Bu hoş olmadı.
Ee, Osman Evet.
Dışarı çıktı. Meclisi itham altında koymaktır. Ben şahsen o sözü ben yapmışsam kabul ediyorum. Ben şahsen, ama meclisi zan altında koyaraktan efendim ve galiz bir ifadeyle bu doğru bir ifade değildi. Meclis üyemizin, burada bulunan bürokrat arkadaşlarımızdan hiç kimsenin bir ispiyonculuk yapacağına da inanmıyorum. Ama meclis görüşmeleri açıktır. Basına da açıktır, halka da açıktır. Buradan halk bilmiyor zavallı. Gelip on on beş kişi dinleyebilirler yani. Mahkemeler de açıktır. Mahkemeyi de bilmez kimse. Hakim hepiniz dışarı çıkın der, herkes dışarı çıkar. Mahkemeler de açıktır, alenidir. Meclis toplanı da, toplantısı da alenidir. Bu noktadan kulağına diye değmişse ve bu durumdan dolayı efendim meclis zan altında kalmışsa ben bu sözü kabul etmiyorum.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Çok teşekkür ediyorum. Ne söylemem gerektiğini de biliyorum. Ama ben bugün kazasız, belasız, sıkıntısız, artık bunu açık söyleyeyim. Gerçekten çok fazla tartışma olmadan bugün bu meclisi bitirmek için ben de yutkunuyorum bazı şeyleri. Ben istirham ediyorum. Yakışıksız kalmıştır. Kullandığı ifadeler yersizdir, gereksizdir. Ee, biz her birimiz meclise seçilmişiz. Sorumluluğumuzun gereğini yerine getirmek üzere meclise gelmek zorundayız. Hepimiz gelmek zorundayız. Gelmeyenler için de divan gereğini yapacaktır bundan sonra. Teşekkür ediyorum.
Daha burada konuşuyoruz, başkanlar atıyor ya. Rahatsız olarak diyor yani.